Dedim ya
Duke Nukem ya da Pray for the Gods gözün kapalı seç.
Bir dakika, Duke Nukem şey değil mi? FPS değil mi? Tamam, buna girelim. <clears throat> Single player eram başlıyor abi. Bunları ananı satayım kulaklarım. Oha. Oyunun müzikleri çok güzel. Lan bu niye pencereli oldu oyun? Oyunun müzikleri aşırı hoşuma gitti ama çok ses çıkarıyorlar. Oyun çok garip hissettiriyor. Sağ yapıp bırakınca mouse kaymaya devam ediyor. Zıpla animasyonuna.
3D ama sana bana 3D gibi.
<laughs> Evet. Yersen 3D.
Evdeki 3D.
Eğim almak hayat kararlarımdan daha zor. Fare mi o? Ben hayatımda bu kadar zor bir FPS oyunu daha oynamadım. İki boyutlu yaratıktan korktum lan. Oyun resmen iyi oyun detoksu ya. Ya bir in aşağıya. Adam <laughs> birinci boyuta geçti ikiden. Siparişinizi alabilir miyim?
İki tane Bounty, bir tane Snickers, bir tane بسكوت فراولة، bir tane Doritos جبن. Thank you.
Onanı satayım. Onanı sat. Sit down man. O.
Oha. Bu
Adam tuvaletin tepesine çıkmış. Amına koyduğum. Ne işin var orada? Yakınlaşınca o kadar piksel ki.
<laughs> kamerayı vur lan, kafanın üstündeki çalışıyor mu?
Buradan çok iyi.
Yok.
Vuramıyoruz ki amına koyayım. Adamlar arcade salonunda ne arıyor oğlum? Ne oynuyorsunuz oğlum? Ne oluyor lan? Wow. Bu arada bir açılıyor mu?
Duke Nukem.
Yoksa ben E'ye bastığım için mi açıldı?
Duke Nukem'e bastığın için.
Lan pinball'un üstüne çıktım. Oğlum mouse kontrolleri çok zor. Steroid bastım, ne oluyor? Onanı satayım. Lan terse yürüyormuşum.
Duke Nukem.
Lan bir bölüm başlasın amına koyayım. Bu ne? Uçan köpek balığı. Ne oldu bile anlaşılmıyor çizimlerden. Şey uçmaya başlayınca boyutu azalıyor onun. This building conmen. Oha. Trespasslemeyin diyor. Ne unlocked ama? Onanı satayım. Birader siz niye tuvalettesiniz ya? Aa!
Imagine Cyberpunk'ın reklamında aynadan kendinizi görebiliyorsunuz dendiğini ama 22 yıllık oyun bunu yapıyormuş.
Ya.
Duke Nukem must die. Doğru. Amına koyayım. Herif cellatım gibi geldi öldürdü beni.
<laughs>
Ananı sik. Polis geziyor dışarıda, koşun. Bu ne? Lan ne oluyor? Come. Jabra nereye iniyor?
Ah, much better.
Pisuvar niye duvardaki sadece bir resim? Bunu da yapmışlarsa la top gitti. Amınıza koyayım. Ah!
Aha.
Birkaç taneyi de attım ben yanlışlıkla. Dance. Okey. Hot hot hot. Oyunda şarjör değiştirme mantığı yok.
Gerek de yok.
Lara Croft.
You wanna dance?
Aa.
Para verdim dans edek diye. E hadi.
Shake it, baby. Shake it, baby.
Shake it baby. İki boyutlu kadın.
Dance.
Bu ne emosu? Chain gun.
Cool.
Chain gun ne acaba?
Anime.
O Chainsaw Man. Red card'ı bulmadık biz hala. Shake it baby. Yani ben bunu nasıl anlayabilirdim ki? Tamamen rastgele basarken buldum. Lan!
Adios.
Bu oyunların aptal şeyleri beni bitiriyor ya. Saklanmış düşmanları. Bu kadın niye bu kadar fazla piksel?
Çünkü dostum gayet normal.
Oyundaki her şey 8 bit, kadın 1K.
Bir daha böyle yorumlar yapma.
You wanna dance?
Lan!
Shake it, baby.
Niye kardeşim?
You wanna dance? You wanna dance?
Ya Lara Croft niye dans etmedi ki?
Shake it, baby. You wanna dance? Shake it, baby. You wanna dance?
Dans edeyim.
Ooh, I needed that.
Bu Bu kadar kötü mekaniklerle buradan oraya nasıl atlayacağım?
Sen yeterince iyi bir oyuncu değilsin.
O ne? Senin gibi oyunun ya. Ya bu nasıl oyun? Ya. Konsepti hiç sevmiyorum ya. Ya oha be abi, adam yok amına koyayım. Nerede hani, gözükmüyor ki herif. Herif zifiri karanlık. Tut. Ne oldu lan? Oyunun dizaynı aşırı iyi. Adamların dersini bölmek istemiyorum ama. Onanı satayım, ödüm koptu. O neydi? Aa, Doomguy. Lan mouse'la sağ sol yürüyebiliyorum. Aa, otomatik yürüyor. Lan bu nasıl oyun? Sadece mouse'la oynuyorum. Şey kullanmadan klavyeyi. Ananın amı yuh. Ya yuh vuruyorsun ya. Dibimdeki adam vuramıyor abi. Silahım bitti. Ananızı sikeyim. Sen kimsin? Onunu sikeyim. Neyi döküldü kafama? Lan ne düşüyor kafama? Başım döndü. Abi kanka kusacağım. Kanka. Onu alırsam ölürüm ama. Nasıl alacağım onu? Aa! Lan. What the fuck? Nasıl ölmedi abi? Hey, sabun düşmüş, <laughs> almak ister misin? Lan bizi uzaylılar mı kaçırmış? Bu ne? Haha, too late nigga mı dedi o? Bir gün amınıza koyacağım birinizin ya. Buradan nasıl geçiyoruz peki? Ha!
Geçmiyoruz.
Abi bu nasıl bir jump scare lan herif? Köşeden gelip havaya uçuruyor beni. Lan. Bu ne oğlum? Ne anlamam gerekiyor benim bunda?
Needed that.
İnanılmaz. Ula öl. Ya sikerim şimdi, camdan geliyor piç. Ya haha. Ya nasıl camdan vuruyorsunuz beni abi? Nasıl oyun bu ya? Sikerim şimdi. What the fuck?
Ne?
Karıya bakmaya gelmiştik, ne bulduk? E bura hala duruyor. Ben burayı kapadım. Açtım. <laughs> Kapaması. E amına koyayım. Nereye açıldı? Hı!
Abi mark at bir bakalım. Evet.
Oğlum bu şeylerle nasıl halledeceğim ben bunu? Ananın amı yani, hepsi patladı şimdi de. Yemedi.
Işıktan hızlı değilsin Barış.
Ya lütfen kurtarın beni. Aa. Orospu çocuğu bir dur da bir sikeyim seni. Abi nereden Submarine'e gidiyoruz? Submarine'e nasıl gidiyoruz acaba harbi?
Bas M'ye kardeşim, aç haritayı.
Bu ne lan? Amına koyayım ya. <laughs>
Ah, much better. Damn it.
Demit diyor ya bir de. Abi bura nereye çıkıyor? Bak vallahi çıldıracağım ha. Amına koyduğumun yerinde önümü görmüyorum. E abi o zaman burayı niye yaptınız madem bir arama gitmiyor bura? Ya ben nereye gideceğim? Birazdan kapatacağım oyunu. Bak şurada bir şey vardı. Oraya nasıl zıplanıyor anlamadım. Buraya bir şekilde çıkmamız lazım. Vay amına koyayım böyle oyunun ama yani, gördün mü? E amına koyayım, oradan buraya nasıl zıplayacağız? Sikerim böyle oyunu ha şimdi. Aman. Bok gibi oyun yapmışlar. Bu nasıl oyun ya? Bunu zamanında nasıl oynamış abi insanlar? Böyle oyun olmaz olsun.